Yüce Allah'ın rahmeti, mağfireti ve hidayeti isteyen ve arzulayan tüm Müslümanların üzerine olsun. Rabbim bizleri hakkıyla ibadet etmeyi, bildikleri ile amel etmeyi, amelleri ile ihlaslı bir şekilde yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Kıymetli Müslümanlar, mübarek ay, şefkat pınarı, rahmet ayı, on bir ayın sultanı Ramazan ayı teşrif etmek üzeredir. Sayılı günler kaldı. Kur'an ayı. Peki Ramazan ayını en güzel şekilde nasıl idrak edebiliriz, nasıl ihya edebiliriz? Elbette İslam'ın güneşi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin muallimi ile birlikte o güzide ashabın hayatına bakarak öğreneceğiz. Vahyin ilk muhatapları olan o güzide nesil, hayatlarının her tablosu bizler için çok önemlidir. Çünkü onlar bizlerin Müslümanlığımızın aynalarıdır. Biz ideal mümin duruşun nasıl olması gerektiğini ancak onların hayatlarına bakarak öğrenebiliriz. İşte aramızdaki bu bağdan dolayı o bahtiyarlar topluluğu bizlerin kökleri her zaman ve mekanın yegane rehberleridirler. Aleyhissalatü vesselam şöyle buyuracaktı: Ashabi ken nucumi bi eyyihim iktedeytum ihtedeytum. Benim ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız uyun sizi hidayete ulaştıracaktır. Öyle de olacaktır. Aleyhissalatü vesselamın vefatının ardından Hazreti Ebu Bekir ve dört halife ve daha sonra tabi'in, evliyalar ve günümüze kadar bu yol elbette devam edecekti. Allah Celle Celaluhu İslam'ın nurunu kıyamete kadar devam ettirecekti elbette. Kur'an'ın doğrudan muhatapları olan, vahyin hayatları dirilten tüm mesajlarını ilk kez duyanlar ve ilk kez hayatlarına uygulayanlardı onlar. Kur'an ile çok canlı bir ilişkisi olan o güzide sahabe nesli, acaba Allah bize bugün ne söyleyecek, acaba Allah bize bugün ne emredecek heyecanı ile yaşıyorlardı.
İşte bu heyecanın en üst düzeyde olduğu bir zaman dilimi hicretin ikinci yılında Ramazan ayının tamamının oruçla geçirilmesi emrine muhatap olacaklardı. Nübüvvetin geride kalan on beş yılından sonra böyle bir emre muhatap olan sahabiler büyük bir coşku ve heyecan ile önceden beri kutsal saydıkları bu aya daha da önem vereceklerdi. O bahtiyarlar topluluğu, muallimi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oruçla birlikte birçok güzel ibadeti de bu güzide neslin gündemine taşıyacak. Ramazan ayı gecelerinin zineti olan teravih namazları ile tanışacaklardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birkaç kez mescitte kıldığı bu namazları ümmetinden bazılarının farz gibi algılamamaları için evine taşıyacaktı. Ama o güzide sahabe nesli oruçla birlikte öğrendiği bu güzel ibadeti asla hiçbir zaman gündeminden düşürmeyeceklerdi. Hazreti Ömer ile birlikte tekrardan yeniden cemaat ile birlikte teravih namazlarını eda edeceklerdi. Medine'deki bu ilk güzide neslin heyecan ile, oruç ile, ibadet ile ihya ettikleri bir aydır Ramazan ayı.